İntegral x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 dx integralin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar bu ifadenin integralini alacağız. İlk sorum şu, bu neyin integrali hemen göremiyoruz. Daha sonra şu soruyu soruyoruz. Bir şeyin integrali, daha doğrusu bir şeyin türevi etrafta var mı? Şunun türevi 2x burada yok. Bunun türevi 1 etrafta yok. O halde bu özel bir durum olabilir. Bakın basit kesirleri ayırmada yok. Herhangi bir şey yok. O halde bu ne olacak? Şununla şunun çarpımı x küp eksi 1 dx yaptı. Bu da integral dışına x üzeri 1 arttır bölü 4 artı burada eksi var x d artı c. Başka bir soru yapalım şimdi. Y küp artı y artı 1 dx ifadesinin integrali nedir? Şimdi arkadaşlar burada apaçık görülüyor. İntegral x'e göre alınmış. O halde ben burada ne yapacağım? Şuraya bakıyorum. Burada hiç x yok. Burası normal bir sayı gibi davranır. 2 gibi bir sayı. Mesela 2 dx görürseniz ne yaparsınız? Şu 2 sabit olduğu için 2x diye çıkar. Bu da sayı gibi davranacak. O yüzden aynen çıkacak. Artı 1 çarpı yanına da x gelecek ve artı c olacak. Başka soru yapıyoruz şimdi. X kare dy artı y küp dx integralinin sonucu nedir? Arkadaşlar şurada integral y'ye göre alınmış. Burada y yok. O zaman bu sabit sayıdır. Bu aynen çıkar. X kare çarpı y şeklinde artı şu sayı gibi davranır. Çünkü bu x'e göre alınmış integrali. Bu durumda bu y küp x olarak çıkar. O halde bu işlemin sonucu özellikle x y parantezinde x artı y kare olacaktır. Küp kök x çarpı kök x artı x dx integralin eşiti nedir? Arkadaşlar burada yapacağımız şey basit. Bunlar hepsi polinom gibi. Şunları çarpıyoruz. İntegral küp kök x çarpı kök x artı x çarpı küp kök x. Şimdi şurada dereceler farklı olduğu için eşitlemem gerekiyor. Kenarda yapalım. Küp kök x çarpı karekök x. Şurada 2 var. Şunu 2 ile ve şurayı 2 ile şurayı da 3 ile genişletiyorum. Buraya da 3 yazıyorum. Bu da 6. dereceden ne yapacaktır? X kare çarpı x küp. Bu da 6. dereceden x üzeri 5. Bu da x üzeri 5 bölü 6'dır. Yani aslında şu çarpanın sonucu x üzeri 5 bölü 6'ymış.
Artı. Şimdi şunu içeri sokacağım. Bu da x küp diye girer. O da küp kök x üzeri 4 olacaktır. Yani bu aslında x üzeri 4 bölü 3'tür. Bundan sonrası kolay. Bu da nedir? X üzeri şunu bir artırıyoruz. 11 bölü 6 bölü 11 bölü 6. Artı şu da x üzeri 1 artarsa 7 bölü 3 bölü 7 bölü 3. Şunları ters çevirip çarparsak da 6 bölü 11 x üzeri 11 bölü 6 artı 3 bölü 7 çarpı x üzeri 7 bölü 3 olacak. X çarpı kök x artı 1 bölü x kare dx integralin eşiti nedir? Arkadaşlar bu yine bir basit polinom sorusu. Şunları dağıtıyoruz. İntegral x kök x artı x çarpı 1 bölü x kare de 1 bölü x yapar dx. Şimdi şurayı düzeltelim. X kök x nedir arkadaşlar? Bu içeri girerse şöyle olur. X küp olur. Bu da x üzeri 3 bölü 2'dir. X üzeri 3 bölü 2 artı 1 bölü x şeklinde yazdım. Bundan sonrası çok kolay. Bu dışarı x üzeri bir artarsa 5 bölü 2 bölü 5 bölü 2. Bu da ters döner 2 bölü 5 artı bu da ln x'tir. 1 artı x artı x kare bölü x küp dx integralin eşiti nedir? Arkadaşlar bu çok basit. Neden? Bakın paydanın derecesi paydan büyük. Türevi alsak bile yukarıda sadece x kare var. 3x kare yok. O halde ben bunu ayrı ayrı yazacağım. 1 bölü x küp artı şurası x bölü x küp. Sadeleşirse bu da 1 bölü x kare yapar. Artı x kare bölü x küp, o da 1 bölü x olur. Şu 1 bölü x küpü ben x üzeri eksi 3 olarak yazacağım. Şunu da x üzeri eksi 2 olarak yazmak istiyorum. Bundan sonrası kolay. Üstler bir artırılıyor. 2 yapar. Bu da bölü eksi 2 artı üst bir artırıldı. Eksi 1 bölü. Bu da eksi 1 artı bu da ln x'in integrali. Şu eksi başa geçer. Eksi 2 geçmez. Çünkü altta eksi 1 bölü 2x kare artı bu da eksi yapar. 1 bölü x artı ln x. Evet, bu integrali yapacağız şimdi arkadaşlar. Pay kısmı paydaya rahatça bölünebiliyor. Ayrı ayrı yazarsak biraz uzun yazacağım anlamanız için. X kök x bölü x kare eksi küp kök x bölü x kare. Şimdi arkadaşlar şunu üslü hale getiriyorum. Şu nedir? X üzeri 1 bölü 2. Bununla çarpılırsa x üzeri 3 bölü 2 yapar.
Bölme işlemine tabi olursa bu da x üzeri eksi 1 bölü 2 olacaktır. Şurada eksi var. Şu x üzeri 1 bölü 3 çıkarırsak x üzeri 1 bölü 3'ten 2 çıkarsa da ne yapar? 6 bölü 3 eksi 5 bölü 3 yapar. Bunu dışarı çıkarıyoruz. Bu da x üzeri 1 artarsa 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2. O da 2 olarak döner. Eksi x üzeri eksi 2 bölü 3 bölü eksi 2 bölü 3. Şimdi şu eksi bunu artı yapar. Şunu kaldırıyorum. Başa da 3 bölü 2 olarak geçiyor. O halde bu da sonuç olarak 2 kök x artı 3 bölü 2 çarpı 1 bölü şöyle kök içinde x kare, şu da küp kök. X çarpı x üzeri 4 eksi 4x kare artı 4 üzeri 2 dx integrali ne yapar? Bakın şunun türevi 4x küp yok. Şunun türevi 1, o da yok. Basit kesir değil, bir şeyin türevi değil, lab hiç değil. O halde burada bir düzenleme yapacağız. Yani derin bir bakış açısı gerekiyor. Ben şurada x kare eksi 2'nin karesini gördüm. O zaman ben bunu şöyle yazarım. X çarpı x kare eksi 2'nin karesinin karesi. Bu da 4 olur. Bundan sonrası kolay. Şimdi ben şuna u diyebilirim artık. Bunun türevi ne yapar? 2x. Bakın şurada gözüküyor. Yazayım. X kare eksi 2 eşittir u ise 2x dx de du olur. Şurada x dx'i yakaladım. X dx eşittir du bölü 2. Demek ki ben şurada x dx yerine artık ne yazabilirim? Du bölü 2 yazabilirim. 1 bölü 2'yi dışarı attım integral. Du'yu yapıştırdım. Şu neydi? U'ydu. U üzeri 4. <clears throat> Bu da 1 bölü 2 çarpı u üzeri 5 bölü 5 olacaktır. Şununla şu çarpılırsa şurası 10 olur. Şurası gider. Artı c. U yerine de ne yazıyorum? X kare eksi 2'nin 5. kuvveti bölü 10. Hepsi bu kadar. Eksi 2'den 1'e kadar fx'in integralini sormuş. Fx burada parçalı verilmiş. X eksi 1'den küçükken x küp olarak, x eksi 1'den büyük ya da eşitken x kare olarak davranıyormuş. O halde bizim için eksi 1 kritik bir noktaymış. Bakalım eksi 1 bu arada var mı? Var. O halde eksi 2 önce eksi 1'e uğrayacak. Fx artı eksi 1'den de tekrar 2 olarak fx'i inceleyeceğiz. Şimdi eksi 2 ile eksi 1 arasında, yani eksi 1'den küçükken şunu kullanmamızı istiyor.
Daha sonra da x kareyi kullanmamızı istiyor. Silemedik. Evet, şimdi oldu. Bu basit arkadaşlar. Bu x üzeri 4 bölü 4. Sınırlar eksi 2'den eksi 1'e. Artı şu da x küp bölü 3. Sınırlar eksi 1'den 2'ye. Şuraya dikkat edin. Mesela herhangi bir belirli integrali hesaplarken sınırları koyun. Yani yuvaları hazırlayın. Bir çıkarma yapacağınızı anlatıyorsunuz. X yerine eksi 1 koyarsak ne yapar? 1 bölü 4. Eksi 2 koyarsak ne yapar? 16 bölü 4 4. 1 bölü 4 eksi 4. Bu cepte dursun. O da yazalım. 1 bölü 4 eksi 4. Şurayı sildim. Sırada şu var. Yuvalar eksi yuva. 2 koydum. 8 bölü 3. Eksi 1 bölü 3. Bu da artı 1 bölü 3 yapar. Toplarsak 9 bölü 3. O da 4. 3 yapar. Şurayı toplarsak eksi 1, 1 bölü 4, eksi 1'den cevap da eksi 3 bölü 4 olacaktır. Verilen integralde x eşittir sinüs u dönüşümü yapılırsa hangi integral elde edilir? Arkadaşlar bu sorularda biz integral çözmeyeceğiz. Sadece dönüşüm yapacağız. Yani şu integrali du türüne çevireceğiz. Şimdi bana ne vermiş? X eşittir sinüs u. Dx'e ulaşmam için diferansiyelini almam lazım. Dx eşittir kosinüs u du. İlkini yakaladım. Şunun yerine artık ne yazacağız? Şunu. Daha sonra x gördüğümüz yere sinüs u yazabiliriz. Yazıyorum. Kök içinde 1 eksi sin kare u bölü kök içinde 3 çarpı sinüs u. Şunun yerine de ne yazıyoruz? Kosinüs u du. Ondan sonra devam edelim. Şu cos kare u. O zaman o da cos u diye çıkar. Bölü bu da 3 sinüs u çarpı kosinüs u du. Bir bakalım cevabımız iki türlü çıkabilir. Birincisi kosinüs kare u bölü 2, 3 sinüs u du veya bakın şu kısmı şöyle algılayabilirim tanjant u diye. Kosinüs u çarpı tanjant u bölü 3 du şeklinde. Şurayı yanlış yazdık. Cos bölü sin kotanjant u'dur. Şunu siliyorum. Şuraya kotanjant u yazacağım. Tamam, bu kadar. Cos 2x bölü sin x eksi cos x dx integrali nedir? Şimdi arkadaşlar şurada bir dönüşüm yapacağız. Cos 2x yerine cos kare x eksi sin kare x yazacağım. Şurası cos kare eksi sin kare. Alttaki aynen sin x eksi cos x. Üsttekini iki kare farklı şeklinde yazarsam cos x eksi sin x çarpı, biraz uzun ama olsun, cos x artı sin x.
Bölü paydada sin x eksi cos x var. Arkadaşlar şunlar sadeleşirse eksi 1 olur. Eksiyi dışarı alacağım. Eksi cos x artı sin x dx kaldı. Bundan sonrası çok basit. Eksi yazıyorum. Cos x neyin integrali? Sinüs x'in. Daha doğrusu sinüs x'in türevi. Sinüs x ise eksi kosinüs x'in. Eksiyi de dağıtırsam burası cos x eksi sin x olacaktır. Yani aslında biz şunun türevini aldığımızda şu tuhaf şey çıkıyormuş. İşte şu. Şunun türevi alındığında bu çıkıyormuş. Göstereyim size şu. Evet, zor olmayan hoş bir soru. Bakın şimdi şurada bir düzenleme yapmaya gerek kalmadan alt tarafın türevini aldığında üstün olacağını görebilirsem bu soru çok kolay olur. Dikkat edin. Şu alt tarafın türevini aldığımız ne yaptık? Batırdık. Şu alt tarafın türevini aldığımızda üst tarafın çıkacağını görebiliyoruz değil mi? Sinüsün türevi kosinüs, eksi kosinüsün türevi de artı sinüs. O halde ben bunu u dersem, yani sin x eksi cos x'e u dersem diferansiyeli de ne yapacaktır? Cos x artı sin x dx eşittir du olur. Bakın şu kısım şuraya eşit. O zaman du bölü u elde edilir. Bu da 1 bölü u du'dur. 1 bölü u ln u'nun türevidir. Artı c. U yerine de ne yazacağım? Şuradaki ifadeyi. Bu da sinüs x eksi kosinüs x'tir. Dx bölü x çarpı sin kare ln x. Şu ln'e gözüm çarptı benim. Ln'in yine karaladık. Ne yapıyoruz? Sadece işaretleyecektim arkadaşlar. Ln'in diferansiyeli 1 bölü x dx'tir. Şöyle göstereyim size bakın. Ln x eşittir u ise diferansiyeli ne yapar? 1 bölü x dx eşittir du olur. Bak şu 1 bölü x dx burada var. Şurada dx bölü x şeklinde. O zaman ben onun yerine du yazabilirim. Du bölü sin kare u. Yani bu aslında 1 bölü sin kare u du'dur. 1 bölü sin kare neyin türevidir? Eksi kotanjant u'nun. Bu da eksi kotanjant u yerine ln x yazabiliriz. Hepsi bu kadar. Artı c'yi de unutmayın. Sinüs cos kare x çarpı sin 2x dx. Biraz karışık görünüyor. Arkadaşlar şuraya bakarsanız bu bir şeyin türevi mi? Yok. Peki bir şeyin türevi etrafta var mı? Deneyelim bakalım. Önce şu çirkinden başlayalım. İçeriden cos kare 2x. Bunun türevini alırsanız ne çıkar? 2 cos x çarpı d sin x. Evet, var galiba. Çünkü bu sin 2x buna eşit. O zaman ben şuna u diyebilirim artık. Şunu siliyorum. Bunun diferansiyeli 2 cos x çarpı eksi sinüs dx.
Eşittir du. Bakın şu kısım şurada var. Bu çünkü eksi sinüs 2x du. Şu eksiği buna verelim. Bu tamam olsun. Bunun yerine ben ne yazabilirim? Eksi du yazabilirim. O halde bu sinüs, şuraya u demiştim. U çarpı eksi du. Eksiği dışarı verdim. Bu durumda eksi neyin türevi sinüs u'dur? Eksi kosinüs u'nun. Du. Eksi eksiği götürür, artı yapar. Kosinüs u yerine ne yazacağım arkadaşlar? Şunu. Kosinüs kare x artı c. 2x kare bölü cos kare x küp dx integrali ne yapar? Bu bir şeyin türevi değil. Yani hemen göremezsiniz. Bir şeylerin türevi etrafta var mı? Cosun türevi sinüs etrafta yok. Fakat şu içerideki x küp dikkatimi çekti. Şunu geri alıyoruz. Yanlış yaptık. Şunu tarayacağız. X küpün türevi 3x kare. Bakın x kareli bir şey var burada. O zaman bunun olma ihtimali var. Şurada x küpe u diyelim. Diferansiyeli 3x kare dx eşittir du olur. Bakın istediğimiz çıktı. X kare dx şurada var. O zaman doğru yoldayız. X kare dx yerine ne yazacağım? 1 bölü 3 du. O zaman ben şunun yerine 1 bölü 3 du yazarsam 2 de var burada. 2 çarpı 1 bölü 3'ü dışarı aldım. Du'yu da şuraya koydum. 1 bölü bu da cos kare u yapar. Şimdi soru şu. 1 bölü cos kare u neyin türevi? 2 bölü 3'ü yazdım. Bu tanjant u'nun türevi. İşlem bitti arkadaşlar. Şimdi u yerine şurada bulduğumuz x küpü yazabiliriz. Cevap da bu kadar. Şurada c olacak. Bu sefer e'li bir soru. E üzeri x artı e üzeri eksi x bölü e üzeri x eksi e üzeri eksi 2x. Söylemesi de zor. Neyse işte bunun integrali nedir? Yine benzer sorular soracağız. Bu neyin türevi bilmiyoruz. Bir şeylerin türevi etrafta var mı? Şöyle baktığımızda mesela üsttekine u dersek türevi e üzeri x eksi e üzeri eksi x ama altta kalıyor. O zaman şuna u diyelim. Yanlış şeyi seçtik. Şu. Şuna u diyoruz. Buna u dersek bir deneyelim bakalım. E üzeri eksi x eşittir u ise diferansiyelini alırsam e üzeri x eksi artı yapar e üzeri eksi x dx eşittir du. Doğru. O halde doğru yoldayız. Bakın şu mavi kısım direkt şuna eşit oldu. O zaman ben onun yerine du yazabilirim. Du bölü u oldu. Hatta şunu şöyle yazalım. 1 bölü u du şeklinde. Bu da ne yapar? Ln u şeklinde çıkar. Artı c. U yerine de şunu yazacağım. Artı e üzeri eksi x artı c. Hepsi bu kadar.
3x bölü kök içinde 2x kare eksi 1 dx nedir? İlk soru, bu bir şeyin türevi mi? Bakıyoruz. Hayır. Bir şeylerin türevi etrafta var mı? Mesela şu çirkin yerden başlıyorum. 2x karenin türevi 4x yapar. Bakın x'li bir şey var burada. O zaman ben şunun hepsine u diyeceğim. 2x kare eksi 1 eşittir u. Bakın yanına bunu da aldım. Deprem etkisi yaratsın diye. Türevini aldığımızda 4x eşit dx eşittir du olur. Buradan x dx de ne olacaktır? Du bölü 4 olacak. Bize 3x dx lazım. 3 ile çarpalım. Şurayı da 3 ile çarpalım. O zaman artık 3x dx yerine 3 du bölü 4 yazabilirim. 3 du bölü 4 bölü kök içinde u. Şu 3 bölü 4'ü dışarı aldım. 3 bölü 4. 1 bölü kök u du. Bu nedir? U üzeri 1 bölü 2. O da yukarı ters dönerse u üzeri eksi 1 bölü 2 olacaktır. Bu da 3 bölü 4 çarpı üssü bir artır 1 bölü 2 yapar. Bu da kök u. Hemen geçmeyelim, şöyle yazalım. Bölü 1 bölü 2. Arkadaşım şu ters dönüp çarpılırsa 3 bölü 2 kalır burada. Bu da kök u olur. Şimdi u yerine şunu yazacağım. 2x kare eksi 1. Cevap bu kadar.